Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, Düzce Valiliğine karşı e, Ayazlı Mahallesi'ndeki Sapak bölgesinde e, faaliyet gösteren Cüruf İşleme Tesisi ile ilgili e, tam tabiriyle öyle söyleyeyim. E, açtığımız dava dün itibariyle e, sona ermiş bulunmakta. E, davanın detayıyla ilgili girmeden önce e, tüm Akçakoca halkına, e, bizi bu konuda destekleyen herkese e, teşekkür etmek istiyoruz. Davayı e, birkaç detay vermem gerekirse Düzce Valiliği e, Çevre Şehircilik ve İl Müdürlüğü e, de ne karşı açtık. ÇED raporunun gerekli e, olmadığı e, raporuna karşı iptali davası olarak tam olarak sizin halkın anlayacağı dilde söyleyeyim. Dava sonucunda ÇED raporu gerekli değildir kararı e, ortadan kalkmış oldu. Biz davayı açtığımızda buranın e, çevresel e, yoğun şekilde zarar vereceği, e, fındık alanlarının içinde bulunduğu, derelerin, derelere çok yakın bulunduğu ve denize çok yakın bulunduğu iddialarıyla e, buranın çevreye zarar vereceği e, konusunda e, davayı o şekilde açmıştık. Bilirkişi raporu da e, tam da bizim istediğimiz e, ölçülerde geldi. Mesela birkaç örnek vereyim bilirkişi raporundan. Birincisi, denize, e, tesisin tarımsal alanlara sıfır metre mesafede olması tescillenmiş oldu, olduğu. Öyle olmadığını iddia ediyorlardı. Bilirkişi raporuyla bu ortaya çıktı. E, yeterli tedbirlerin alınmadığı ve daha önce meydana gelen çatı çökmesi de olduğu gibi aşırı yağış sonrası meydana gelebilecek tahribat nedeniyle e, atığın tüm flora ve fauna üzerinde olumsuz etkiye neden olabileceği öngörülmüştür diye de e, çok açık şekilde burada işlenen malzemenin denize, dereye ve çevreye karışacağı e, ve bunun hiçbir şekilde önlemi almadan bu tesise, bu işlemin yapılma, bu tesisin açılması için e, ve yetki verildiği konusunda net bir şekilde bilirkişi raporu ortaya koydu. Hatta e, bilirkişi raporunda ekosisteme, deniz canlıları üzerinde bile olumsuz etkiler yaratacağı e, bilirkişi raporuyla tespit edilmiş oldu. Davamızın sonucunda da e, bazı e, sabah bizden e, habersiz bazı yayınlar yapılmış. Orada yürütmeyi durdurma kararı verildi e, gibi bir açıklama yapılmış. Yürütmeyi durdurma kararı verilmedi. Öncelikle onu söyleyeyim.
E, yürütmeyi durdurma kararı vermeden direkt iptal kararı verdi mahkeme. Yani bizim açtığımız davada yürütmeyi durdurma kararı verilmedi. Bilirkişi geldi e, ve bilirkişi raporunun sonucunda direkt iptal kararı verdi mahkeme. Hiç yürütmeyi durdurma, incelemeye falan bile gerek duymadan direkt bunun iptaline karar verdi. Ee, daha önce de biliyorsunuz bu beton tesisiyle ilgili e, dava açmıştık. Onu da kazanmıştık. E, ama hala çalışıyor e, ne hikmetse. E, iptal kararı verildiği halde çalışmaya devam ediyor. İnşallah bu tesisle ilgili e, yetkililer gereğini yapıp e, çalışmamasını sağlamaya e, yönünde adım atarlar diye umuyorum. E, çünkü beton tesisi iptal ettirdiğimiz halde e, hala çalışıyor. Doğru mu Ergün abi? Evet. Hala çalışıyor. Yeniden ruhsat almak için başvuracaklarmış galiba ama şu anda ruhsatsız şekilde çalışıyorlar. Burasının da öyle olmaması için yetkilileri göreve davet ediyoruz. Biz e, çevre bilinciyle bu işi yürüten insanların hukuktan başka yapacak bir e, şeyimiz yok. Yetki devlet erkanında. Bunu da yapmasını sağlarım. Son olarak da şunu söyleyeyim. E, bu davalar çok maddi yükü ve külfeti fazla olan davalar. Öncelikle Handan Hanım'a e, teşekkür ediyorum. Bu davanın ortalama masrafı on beş bin liraya yakın tutuyor. E, bütün masrafları e, Ergün Bey de siz de e, yardım ettiniz hep beraber.
Bence kararlı.
Bu e, herkes bu işin şeyine e, elini attı ama e, ve bu işi buraya kadar getirdik. E, müvekkillerime de teşekkür edeyim. E, onlar da cesaret gösterip vekalet verip e, bu işe destek verdiler. Gürkan Cumhur, Derya Çolpan ve Ömer Gümüş. E, çünkü Handan Hanım size belki o konuda bilgi verir ama ben söyleyeyim siyasetçi kimliğimle. Birçok kişiden vekalet istedik, kimse vekalet vermedi. E, ben söyleyeyim, sen belki söyleyemezsin. Birçok kişiden vekalet istendi e, ve bu kimse, herkes oraya gidip şovunu yaptı ama iş dava açmaya ve mücadele etmeye geldiğinde e, keşfe ben, Handan abla ve Ergün abi üçümüz e, orada bir sürü adamın içinde e, hiçbir desteğimiz olmadan keşfe gittik. Doğru mu abi?
Doğru, bir şey yapacak bir şey yok.
Şimdi e, bu, bu işlerde sadece gidip gösteri yapmakla bu işler bitmiyor arkadaşlar ne yazık ki. Bu iş için elini taşın altına koymak, mücadele etmek gerekiyor. O yüzden e, yapılan haberlerde bu işin gerçekten mücadelesini vermiş e, Ergün Bey gibi olsun, işte müvekkillerim gibi olsun, Handan abla gibi olsun, insanların isminin e, öne çıkartılmasını e, Talep ediyorum en azından. Doğru olur bu şekilde. Çünkü gerçekten maddi anlamda hem de manevi anlamda çok üstümüze e, yüklenildi bu konuyla ilgili. Ama Allah'ın izniyle bir önceki davada olduğu gibi e, bunda da sonuca ulaşmayı başardık. E, tüm Akçakoca'ya hayırlı olsun. Bundan sonra da devlet erkanı böyle tesisler ya da böyle çevreye zararlı e, tesislerin açılmasının izin verirken inşallah bir daha düşünürler. E, kendilerine şimdiden buradan uyarı yapalım. Buyurun.
Vallahi söyleyecek yok, hayır, estağfurullah, söyleyecek bir şey bırakmadın.
İşin mimarı sensin.
<laughs> Her şeyi söyledim.
Çünkü e,
Bir eksik var, onu tamamlamaya çalışacağım. Hani bir eksik, estağfurullah, bu bir ekip işi. Öncelikle ben onu söylemek istiyorum. Ee, yani her kulvarda e, yürüyen, evet bir avuçtuk ama sonuçta e, bir sürü kulvarı var bu işin. İşte maddi olsun, yarısı yasa kısmı olsun, reklam kısmı olsun.
maddi kısmı çok büyük canım. Maddi kısmı çok büyük.
<laughs> Yasa kısmı olsun.
Maddi kısmını hafife alma yani.
Yani bir kişinin sadece yanımızda ayakta durması bile destektir. Sonuçta bu bir ekip işi. Bunu kabul etmek gerekiyor.
Şimdi e, o zaman şöyle şey yapabilir miyiz?
Buyurun.
E, siz bu Cüruf e, işletmesi açıldığını öğrendiğiniz zaman yaptığınız ilk girişim e, sanırım bir platform oluşturma e, çalışmanız vardı.
Evet, ben de ondan bahsedeceğim.
Oradan bir başlayalım isterseniz.
Ee, bir o şeyimiz var. Hani biraz daha detay atacağım ben o konuyla ilgili.
Evet, o senin şeylerin. Ben avukatlık mevzusunu anlatayım.
Şimdi biz bu <laughs> Teşekkürler. Biz bu e, olayı diyeceğim. Olayı öğrendikten sonra bizim için bir olaydır bu aslında. E, dernek başkanları olarak ya da dernekler olarak bir platform oluşturmayı öngördük. Çünkü platformlar her zaman bu tarz işler için ya da bir mevzu için bir araya gelir ve dağılırlar gerektiğinde. O yüzden e, Turizm Derneği, Doğaycan, e, İstanbul Akçakocalar Kültür Dayanışma Derneği, Çuhallı Güzelleştirme Derneği bir araya gelerek biz bir platform oluşturduk. ADOP adı altında Akçakoca Doğayı Koruma Platformu. Bu şekilde beraber e, araştırmaya başladık. Öncelikle firmayla ilgili bilgi aldık. Bununla ilgili gerekli yerlere, kurumlara, belediyemiz olsun, e, kaymakamlık olsun, e, hepsine dilekçelerimizi verdik. Bizzat gidip ilçe e, çevre müdürüyle konuştum bu konuyla ilgili bilgi almak adına. E, sonra firmanın bir de kaçak olarak cüruf işlediğini öğrendikten sonra Cumhuriyet Savcılığına da suç duyurusunda e, bulunduk. E, bunlardan tabii ki net bir sonuç alamadıktan sonra e, olayın şeyde biteceğine kanaat getirdik. Yani e, dava açma, yargıda mı diyelim, yanlış kelime kullanmayayım.
Yargıda diyelim.
E, buraya kanaat getirdik ve e, bu şekilde de e, Alkan Bey'in e, önderliğinde bu, biz bu işe girdik. Teknik açıdan e, beslemeler oldu, bilgi alışverişlerimiz oldu, Ergun Bey falan.
Evet, ne e, şey neydi? Alap Ereğli'deki bir avukat Alaplı'da mıydı?
Hangisi? Mine Hanım, evet.
Bir de Çetin Bey mi vardı?
Çetin Bey eşi.
Eşi yani.
Hı hı.
Onlar, onlar da çok e,
Evet, onların, e, Çetin
Yakup Bey'in galiba
evet.
Bey'in özellikle Mine Hanım'ın
Yakup Okumuşoğlu'nun
Onlar da üç kere, ha, Yakup
eşi.
Yakup Okumuşoğlu.
Okumuşoğlu e, avukat bey, evet. Onun
Ondan da fikir alındı.
Evet.
üç kere de onun ofisine gittim ben, evet.
Yani çok büyük destekleri var. Telefonlarla da onlardan bilgi alışverişinde bulunduk.
Oradan da, orada da bir dava açılmış çünkü. Onların tecrübelerinden de çok yararlandık yani.
Ee, yani aslında bu olay sadece Akçakoca'yı da ilgilendirmiyor. Türkiye'nin bir sürü yerinde, belirli bölgelerde bu olayla karşı karşıya kalındı. Hani çoğu e, dava açtı, kazanan oldu, kazanamayan oldu. E, bu şekilde e, devam ettik.
İzmir'de varmış bir tane kazanan.
En İz-, İzmir'de Ali Ağa bölgesinde vardı.
Ondan da örnekler aldık, evet.
Zaten orada da bu işi işleyen e, bir alan var. <clears throat> Sonra e, keşif olayı geldi. Aslında e, ilk zamanlarda biraz moralim bozulmadı değil, açıkçası onu söyleyeyim. Fakat e, keşfe gelindikten sonra tabii biz de bulunduk orada ve e, oradaki <laughs> büyük handikap vardı. Yani hiçbir şeyleri doğru değildi. Hakikaten öyle, çünkü çok tehlikeli bir işle beraberlerdi. Aynı zamanda proje tanıtım dosyasıyla oradaki olan işler tamamıyla farklıydı. Aldıkları ruhsatla orada yaptıkları işin başlığı bile farklıydı. Yani tehlikeli ve tehlikesiz atık, sonra tuva, tufal işleme e, ruhsatı alıyorlar.
Tufal işlemi.
Fakat karşılaştığımız, hatta Ergun Bey'in dikkatini çekti, yağlı, yağlı tufal ve bu çok e, ağır metal içerir, demir oksitler içerir.
Evet. Yağlı. Yağlı tufal.
E, dolayısıyla e, tehlikeli atık olarak ve konsantrasyona bakılmaksızın tehlikeli atık olarak bilinen bir malzeme bu. Bunu da e, ortalıkta, öyle diyeceğim tabiri caizse, ortalıkta işlemeye başlamışlar. Yani hiçbir konuda iş sağlığı güvenliği falan da yoktu zaten etrafta. Bunu gönül şeyle söylüyorum, iş sağlığı denetçisiyim çünkü. E, atıkların bertaraf etme işlemleri tamamen e, aksak bir durum. Yani şey, prosedüre uygun yapılmıyor. Belli bir düzeneği var ama aslında işleyen bir düzenek değil. Neyse ki oraya gelen arkadaşlar, işte jeoloji mühendisleri vardı, kimya mühendisleri vardı. Hani bunları görebildiler bizim gördüğümüz gibi. E, avukat arkadaşlar vardı, hakim hanım vardı. Hepsi e, el birliğiyle iyi bir rapor, bize bilirkişi raporu e, sundular.
Evet.
Biz de o zaman bir umutlandık ve de şimdi dün itibariyle de olumlu sonuç aldık. E, ben hani kendi adıma da söylüyorum, ekip adına da söyleyeceğim. Yani mutluyuz, gururluyuz. E, Akçakoca e, böyle bir şeyden kıyıdan döndü diyebilirim. Çünkü hakikaten e, toprağımıza, dereye ve denize e, tamamıyla e, kimyasallar e, atılacaktı ve bu belki ilk yakın tarihte bize zararı olmasa bile ilerleyen zamanlarda e, insanlığa ya da doğaya diyeyim, sadece insanlar olarak düşünmeyelim, tüm canlı şeyine zararı olacaktı.
E, bu bir nihai karar olarak görebiliyoruz değil mi? Yani, yani bir süreleri var herhalde.
Temyiz yolu açık tabii de e, daha ama bundan, bu rapordan bir şey çıkmıyor. Bu rapor böyle durduğu sürece bu kararın çok bozulacağını ben hukuki olarak düşünmüyorum yani.
İyi, o zaman bu sevindirici bir şey. Ee, ama tabii ki takipte bulunacağız. Ee, hepimize iş düşüyor. Bütün Akçakoca halkına iş düşüyor. Ee, bu davanın kazanılmasındaki e, sevindiğim noktalardan bir tanesi de yani her şeyi bir kenara bırakıp bir şeylerin peşinden koştuğumuz zaman e, aksilikleri, e, bunların olmaması için bir çaba sarf ettiğimiz zaman sonuç alabileceğimizi görsünler diye. Yani çünkü bu olayda Akçakoca halkından çok fazla destek görmedik. E, bunun içerisinde tabii korku da vardı. E, cepler, vicdanlar, arada sıkışmış şeyler vardı. Yani onlara da şey yapmıyorum, e, yadırgamıyoruz tabii ki ama mutlaka e, bu tarz şeylerde herkesin el birliğiyle olaylara e, yürümesini e, istiyorum. Yani bu benim kendi dileğim, talebim. E, İnşallah daha ilerleyen zamanlarda daha iyi olacaktır. E, ve biz e, bu olayın takibini yapmakla yükümlüyüz hep beraber Akçakoca olarak. Bunu söylüyorum.
Bir de son şunu söyleyelim, öyle bitirelim. E, gerçekten biraz önce söyledim, çok pahalı davalar bunlar. E, her Akçakoca'da bir sürü şey var, inanın böyle dava açılabilecek. Ama e, vatandaşın bu paraları bulup sürekli dava açma şansı olmaz. Devlet yetkililerinin bu işi olmadan e, bitirmesi gerekir. İşin aslı bu. E, ya da e, bazı devlet kurumlarının bu raporları vermemesi gerekir.
Tabii.
Yani buraya biz gittiğimizde gördük ki buraya ÇED gerekli değildir raporunu vermek için kör olmak lazım. Yani e, inanılmaz bir şey. Ben eminim ki bu raporu verenler gitmemiştir bile oraya.
Buradan kalarak bir şey ilave edeyim. Benzeri bir hadisede ben Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü hakkında suç duyurusunda bulundum. Dosya ne açıyor ne kapıyor. altı aydır beklemede. E şimdi zamana bırakarak, yayarak geciktirme düşüncesi içerisinde girmiş oluyor ister istemez bir şey. Yani önlemeye çalıştığınız zaman da bunu bir şey elde edebilmek mümkün değil. Yani yargı istediği zaman çok hızlı çalışabiliyor, istediği zaman çok yavaş çalışabiliyor. Yani bu şeyin içerisine yani bu, Bolu'da hakimler var diyelim o zaman.
Evet, ama burada yargı düzgün karar verdi ama. Evet, var var.
<laughs>
Evet.
Daha önceki davada da Bolu'da hakimler olduğunu gördüm.
Şimdi ikinci bir şey, ikinci bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, şimdi bu davayı sadece Akçakoca olarak düşünmemek lazım. Bölgenin bir davasıyla, davalarıyla birlikte düşün. Çünkü Alaplı ve Ereğli'de bu benzeri hadiselerle ilgili açılmış belki onlarca dava var. Biri başlıyor, biri bitiyor oradaki davalar. Mezarlıkları bile bu tip yerlerin içerisine alacak e, kararlar çıkıyor vesaire çıkıyor. Yani bizim bu e, başladığımız e, bu davayla rehavete kapılmaması gereken bir şey. Arkasından birçok davaya e, sebep olacak, gelecek, arkasından para indirilerek e, algı siyaseti yaratılacak birçok haberler de yapılacak. Bunlar da hazırlıklı Olmak lazım diyorum ama al-, al-, herhalde alışmışızdır buna da. Parayı bilerek algı yaratılmasına.
Şey, buna da alıştık ama ben bir şey sormak istiyorum. ADOK platformu e, yöneticisi olarak e, siz e, bu konuda e, bir dava kazanmış oldunuz. E, bu kazandığınız dava üzerinden halkın ilgisizliğini artık e, bertaraf edip yeni bir çalışma, yeni bir toparlanma ve e, bu işletmelerin işte ne bileyim beton santrali olsun, e, işte cüruf tesisi olsun kapatılması konusunda halka bir çağrı yapmayı düşünüyor musunuz? Onlarla birlikte e, bir şeyler yapmayı düşünüyor musunuz? Artık çünkü kazanılmış bir şey var.
Tabii aslında biraz evvel kullandığım cümleler bunu, e, söyle, e, bunu söylemeye çalışıyordum o cümlelerle. Artık görev bütün, e, halkın, Akçakoca halkının. Yani, e, çok kaba tabirle, e, söylüyorum, yatış bitti. Yani, e, böyle bir kararın arkasından yürünmesi gerekiyor. E, herkes taşın altına elini koysun. Çok klişe bir laf oldu ama bu şekilde yürümek zorundayız.
Ya sürekli şeyle karşılaşmak zorunda kalmayalım. Yani bana da çok geliyor. İşte orada on kişi çalışacaktı. Siz iş insanların ekmeğiyle oynuyorsunuz falan. Yani böyle bir şey değil ki bu. Yani çalışsın ama düzgün yapsınlar yani kimse.
Yani mesela on kişinin ekmeğini oynamak demek, denizdeki yüz kişinin ekmeğiyle yok etmek demek bir tarafında.
E, aynen öyle.
Arka taraftaki fındık tarlalardaki çalışacak insanların ekmeğiyle oynamak demek bir taraftan da.
Yani böyle suçlamalarla karşılaşıyoruz. Yani e, kimse şimdi bir de hani ben de e, mahallenin delisi gibi sürekli devlete dava e, şey bu şeylere karşı dava açan avukat gibi e, sürekli eleştiriler de alıyorum. Ya ama yani birisi buna cesaret edip yapacak. Bugün e, Handan abla yaptı. Ondan önce e, ki beton santralinde başka e, müvekkillerle yapıyoruz ama sonuç yine devam ediyor. Bunda da olmasın, devlet e, adli makamlar kararı verdi. E, yönetici konumunda bulunan insanlar bu tesisin bundan sonra çalışmamasını sağlasın. Başka bir isteğimiz yok. Halk da biraz daha e, kendi sağlığını düşünürse, biz onları sonuna kadar düşünüyoruz. Bizim ne için mücadele ettiğimizin anlaşılmasını istiyoruz. Tek derdimiz anlaşılmak.
Bir çıkarımız yok. Yani bir çıkarımız yok.
Yok ya, yok ne çıkarımız yok. Ben para almadım. Sen kendi cebinden harcadın.
Ya onu diyorum. Zaten. Ha.